Evet, başlatın.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi açık hava görselleri baskı imalatı ve idarece verilecek yerlere montajı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 3 istekli teklif vermiştir. Sırasıyla okuyorum. 1. Gazi Kardelen İnşaat Taahhüt Turizm Oto Sağlayıcı Gider İthalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 2. Tiryakioğlu Piksel Reklam Matbaacılık Promosyon Organizasyon Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 3. Tataroğlu Can Reklam Tanıtım Organizasyon Hizmetleri Tekstil Matbaa İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi sırasıyla teklifler açıyoruz. Gazi Kardelen'in teklifini açıyoruz ilk sırada. Teklif mektubunu açıyoruz. İhalemiz kısımlardan oluştuğu için her bir kısma verilen teklifi ayrı ayrı okuyacağım. 9. kısma verilen teklif tutarı 300.000 TL, 10. kısma verilen teklif tutarı 125.000 TL, 11. kısma verilen teklif tutarı 125.000 TL, 12. kısma verilen teklif tutarı 122.500 TL olmak üzere toplam 672.500 TL. Teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sunmuştur. Tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğunu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı işlenen belgesi var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci sekmenin teklifine geçiyoruz. Tiryakioğlu Piksel teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. Birinci kısım 180.000 TL, ikinci kısım 238.000 TL, üçüncü kısım 70.000 TL, dördüncü kısım 330.000 TL, beşinci kısım 175.000 TL, altıncı kısım 47.500 TL, yedinci kısım 90.000 TL, sekizinci kısım 60.000 TL, dokuzuncu kısım 290.000 TL, 10. kısım 110.000 TL, 11. kısım 110.000 TL, 12. kısım 105.000 TL, 13. kısım 350.000 TL, 14. kısım 49.500 TL, 15. kısım 55.000 TL, 16. kısım 100.000 TL olmak üzere toplam teklifi 2.360.000 TL. Teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sonuçları tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı işlenen belgesi var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyor. Şimdi üçüncü yani son isteklinin teklifini açacağız. Tataroğlu Can Reklam. Teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz.
Teklifini okuyorum. Birinci kısım 216.000 TL, ikinci kısım 216.000 TL, üçüncü kısım 80.000 TL, dördüncü kısım 354.000 TL, beşinci kısım 220.000 TL, altıncı kısım 49.000 TL, yedinci kısım 82.500 TL, sekizinci kısım 59.000 TL, dokuzuncu kısım 345.000 TL, pardon, 13. kısım 345.000 TL, 14. kısım 49.000 TL, 15. kısım 64.600 TL, 16. kısım 99.000 TL olmak üzere toplam teklifi 1.834.100 TL. Teklifine uygun diyoruz. Şimdi yeter bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Elektronik, pardon, geçici teminatı var ve tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Şimdi yeter bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili ilişkin bilgiler var. Geçici teminata ilişkin bilgiler var. EKAP'ta kayıtlı işlenen belgesi var. Ortaklık tespit belgesi var. Dolayısıyla yeter bilgi tablosunu var diyoruz. Böylece yanımızda teklif veren 3 istekli'nin teklifini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeter bilgisindeki tabloları var yüklemiyle kontrol etmiş bulunuyoruz. Şimdi işin yaklaşık maliyetini okuyorum. Birinci kısım 250.000 TL, ikinci kısım 283.320 TL, üçüncü kısım 98.325 TL, dördüncü kısım 475.020 TL, beşinci kısım 258.325 TL, altıncı kısım 60.835 TL, yedinci kısım 117.500 TL, sekizinci kısım 78.330 TL, dokuzuncu kısım 293.330 TL, 10. kısım 110.425 TL, 11. kısım 110.425 TL, 12. kısım 106.250 TL, 13. kısım 454.165 TL, 14. kısım 67.500 TL, 15. kısım 75.000 TL ve son 16. kısım 117.500 TL. Teşekkürler. <laughs> Eşit dağıldı neredeyse. <laughs> He?
2, 3, 4, 5, 6 kısım Tataroğlu, 10 kısım Tiryakioğlu.
Evet.
Yanlış yapmadıysam.
Tataroğlu'nda billboard kaldı. Enteresan.